Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görenleriniz, ben Seda. Kanalımda böyle değişik değişik şeyler deniyorum, uyguluyorum, sizlerle de paylaşıyorum. Evet, şimdi bir önceki videomda görmüş olduğunuz ya da bir önceki videomda anlatmış olduğum ipek kirpik yapacağım demiştim bu video için. Onun için de bir sipariş verdim. Kargomun gelmesini bekliyordum. Sağ olsun bugün geldi. Hemen çekmek istedim. Şöyle bir Kiss markasının şöyle bir ipek kirpik yapıştırıcısı demeyeyim de kirpik yapıştırıcısı var aslında. Bu takma kirpik yapıştırıcısı tekli olanlarından. Bunlar 4 hafta kadar gözde kalıyormuş ve su, herhangi bir su vesaire onlardan etkilenmiyormuş. Ben de denemek istedim açıkçası. Çünkü daha öncesinde bir ipek kirpik yaptırdım ben kendime. Bununla ilgili de bir videom var zaten. Hatta 2 tane var. İlki yaptırdığım bu benim her zaman aldığımız, kullandığım şöyle plastik kirpikler var ya, şunlardan. Onlardan takmışlar, bir de ipek kirpik diye bana kakalamışlar. Benim gözlerim kaşın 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 deli gibi. Sonra bir arkadaşımın güzellik salonuna gittim. O beni çağırdı. Gel şunları çıkartalım, sana güzelce ne kaşmir kirpik yapalım demişti. Gittim onu yaptırdım ama o kaşmir kirpik de ben bir öncekisinden çok korktuğum için çok az takıldı. Az taktırdığım için de açıkçası düştü. Ben de çektim elimle çıkarttım. Ben de böyle elimin altında pratik her zaman kullanabileceğim bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden bunu da görünce açıkçası kullanmak istedim. Merak ettim. Birlikte deneyelim bakalım. Bu çok hızlı yapıştıran bir şeymiş, bir yapıştırıcı. Elimde de şöyle kirpiklerim kalmıştı. Ben bu arada herhangi bir takma kirpik vesaire bilmem ne takıldığında, hatta şöyle yakınlaştırayım şunu birazcık size. Şu gözlerimin şu kısımlarına, yani dip kısımlarına takıyorum. O yüzden şöyle gözler daha şöyle kedi gözü gibi duruyor. <laughs> Kirpikler bunlar. İnşallah mahvetmem. Çok hızlı yapıştırıyormuş. İnşallah kendi kirpiğimi falan yapıştırmam. Genelde ben hep üstten yapıştırdım ama bu sefer şöyle gözümü kaldırıp alttan yapıştıracağım. İşte bu kadar. Alttan yapıştıracağım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben malzemeleri ayarlayayım. Ondan sonra da sizinle birlikte bakalım nasıl olacak. İhtiyacım olan şey bir tane ayna. Bir cımbız aldım yanıma. Şu tarafa takarak başlarım. Şuraya bir bakayım ne durumda. Şöyle alttan taksam aslında. Ya bir tane deneyeceğim ben alttan takmayı. Bakalım nasıl olacak. Ona göre şey yaparız. Gidip de o kadar paralar vermenize gerek kalmaz. Eğer çok güzel oluyorsa şey yaparsınız. Bundan alıp direkt kullanırsınız. Bunu da ambalajlarını öyle bir yapıyorlar ki inanın böyle açılmayacakmış gibi. Neyse tekrar göstereyim de size şu. Bu 30 lira civarında bir şey. Çok böyle aşırı pahalı değil. Vallahi ambalajını yırtacağım.
Bu arada saçlarımın rengini nasıl buldunuz? Delirdim şöyle bir saçımı dedim griye boyayacağım dedim. Sonra baktım böyle çok gri mavi gibi oluyor. Hemen 15. dakikasında yıkadım, bu renk oldu. Bayağı beğendi herkes bunu ama sanki o sarı tonu daha mı iyi olmuştu? Nedir bilemedim. Değişik değişik renkler kullanıyoruz işte. Kafamıza göre. Bak tırnaklarımı uzattım ben bu arada. Bakın şöyle göstereyim. Tırnaklarımı uzattığım için ve hep yıllardır kısa tırnak kullandığım için bu bana birazcık tuhaf geldi. Ay ne kadar sıcak, hiç esmiyor. Öf işte. Evet şimdi şunu bir alacağım. Şu kirpiğin kutusu vardı ya, bunun üzerine damlatayım bir tık, bakalım ne durumda olacak. Kokusu böyle uhu gibi kokuyor. Denemelik şuraya. Bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde bir tane bir damla damlattım. Şimdi şu kirpiklerden bir tane çıkartacağım bozmadan. Önce bir test edip bir tane yapıştırmak istiyorum. Şu kirpikler şöyle duruyor ya, şu şekilde böyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu şekilde duruyor ya, bakın. Onu da o şekilde bu şekilde duracak şekilde. O şekilde bu şekilde şu şekilde. <laughs> İşte onun şekline göre takıyoruz. Şunu şöyle döndüreyim. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bismillah. Aa, gerçekten çok hızlı kuruyor. Bir şey söyleyeyim mi size? İnanılmaz. Çok hızlı kuruyor. Şöyle gözümü kaldırıp ben bunu takmayı beceremeyeceğim herhalde. Bak bir tane kirpiği ziyan ettim. Hem şöyle kameraya bakıp hem bunu nasıl yapacağım inanın hiçbir fikrim yok. Bir şekilde becermem lazım. Aa, çok ilginç. Gerçekten çok hızlı yapışıyor. Gözümü kaldırıp şu alt kısmına oturtturuyorum.
<clears throat> Aynen arkadaşlar, şöyle gözümü şöyle göstereceğim size. Şöyle yukarı kaldırarak alt kısımlarından takıyorum. Ben zaten şu orta kısımlarına takmayı sevmiyorum. Şu köşe kısımlarında daha güzel durduğunu düşünüyorum. İkisinin arasındaki farka bakın nasıl durduğuna. Ay ben çok memnun kaldım. Sanırım buraya kaç tane taktım? Bakayım hemen size söylüyorum. 5 tane bu tarafa taktım. Şimdi 5 tane de bu tarafa takacağım. Hatta şunu yakınlaştırayım, daha rahat gözükür diye düşünüyorum. 5 tane buraya taktım. Bir 5 tane de bu tarafa taksam sanırım tam olacak gibi geliyor. Benim çok hoşuma gitti. Ay çok beğendim. Boşu boşuna gitmişiz, o kadar paralar vermişiz. Vallahi billahi ya. En azından canınız... Ha şimdi bak bana diyeceksiniz ki. Bak onu unuttum. Seda ablacığım peki tamam bunu taktık. İyi hoş güzel. Biz bunu beğenmedik. Nasıl çıkartacağız? Onun da çözümü var. İpek kirpik yapıştırıcısı satıldığı gibi ipek kirpik çıkartıcısı da var. Onları alıp sürüyorsunuz. Bunlar böyle pıt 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 kendinden dökülüyor. Böyle güçlü yapıştırıcıları genelde onlar çıkartıyor. Hemen tekrar gözümün altını kaldırıyorum. Şu köşe kısmına bir tane daha koyuyorum. Şu köşe kısımlarının kalkık olmasını seviyorum ben çünkü. Ama burada tabii ki şey yok. İnşallah tutacak. İşte. Ta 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 tam. İşte iki göz arasındaki fark bu. Şuraya bakın, şuraya bakın. Hadi bunu da takalım. Ay çok heyecanlandım ben. <laughs> Eminim sizin için de pratik olacak. Sakın çok zorlanırım, aman ben bunu takamam falan filan demeyin. İnanın ben de bak ilkinde taktığım zaman dedim ya, ay ben bunu takamam, bu çok zor, bunu nasıl takacağım diye takıyorsunuz anacığım. Hiç merak etmeyin. Biz kadınlar olarak her şeyi beceririz, her şeyi yaparız. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok bizim. Yeter ki önemli olan istememiz. Ay ben çok beceriksizim, ben böyle bir şey beceremem. Ay çok yeteneklisin falan hiç bana demeyin. Eminim siz de öylesinizdir. Ben de anamın karnından ipek kirpik veya bilmem ne kirpiği takarak doğmadım. Ben de izleye izleye, öğrene öğrene gücümün yettiğince yapmaya çalıştım. Şimdi şunu şöyle döndürüyorum. Gözüksün diye de birazcık şey yapayım size. Şunun arasına şimdi bir tane bir oturtturalım. Hop yukarı kaldıralım. O şurayı tutsun. Evet, bir tane taktım şu anda. Ay çok sıcak, terledim ya. Bu arada lekelerimi görüyor musunuz? Her fırsatta bunları söylemeden edemeyeceğim. Şimdi tekrar bir tane daha alıyorum buradan. Hop kaldırıyorum. Bir diğerinin yanına oturtturup yukarı kaldırıyorum.
Diğeriyle ikisini aynı eşitlikte koymaya çalışıyorum. Hop, bir tane daha çektik. Bak elim alıştı, gördünüz mü? Hızlı hızlı yapıyorum işte. Sonra bunu tekrar kaldırdım. Tekrar kirpiğimin arasından. Şimdi eğilmem lazım. Hiç göremiyorum çünkü. Şöyle yapalım. Evet, aynen, sanırım bu açı daha iyi gibi gözüküyor. En azından takarken tam size gösterebilirim diye düşünüyorum. Şöyle geldim. Şöyle döndüreyim. Gözümü kaldırdım. Sonra altına şu köşeye takalım. Şöyle bir pıt yapıştırdım. Yapıştıramadım. Kaldırdım. Allah Allah. Terledim falan ya şu an, bana fenalıklar bastı. Hı. Kaldırdım. İnatla yapışmıyor arkadaşlar. Vallahi gerçekten sinirlenmeye başladım. Yapıştırıcı mı dondu acaba? Ne oldu? Anlamadım. Yapma aşkileto. Hayır, hayır, hayır bebeğim. Hayır tatlışkom, lütfen, lütfen, lütfen. Yapış hadi. Acaba çok üst üste bu kirpiğe şey sürdüğüm için olabilir sanırım. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bunu buraya oturtturdum diğerini ama inatla bunu buraya yapamıyorum. Çok ilginç. Bir eşitsizlik var mı ikisinin arasında? Onu da algılayamıyorum ama şuradan şöyle bir bakacağım. Şöyle yukarı doğru kaldırayım gözümü. İyi gibi sanki ama tabii şuralar boş. Tekrar yapıştırıcı alıyorum.
İyi gösterebileyim diye yemin ederim can çekiştim burada. Gerçekten can çekiştim yani, böyle bir şey olamaz. Şöyle bir uzaklaşalım. Aynen. Araya oturtturdum. Şöyle biraz bırakalım. Şunun arasında bir boşluk olabilir. Şu ara boşluğa da bir tık takayım. Yani aslında şu anda benim için ideal. Fakat nasıl gözüküyor oradan, ne oluyor bilmiyorum. Çok terledim. Şöyle bir bakayım size doğru. <laughs> Birkaç tane daha takayım aralara. En azından tam belli olsun. İnanılmaz donuyor ya. Resmen yapıştırıcının üstü kabuk oluyor. Böyle bir şey olamaz. Şaka gibi. Şimdi şuradan bir bakalım. Nerede eksiğimiz var? Şurada bir tane görmüştüm ben. Şunun araya bir tane takacağım. Ki tam düzgün dursun diye. Rimel sürünce falan aslında şu kısımlar kalktığı için ben aslında yoğunluğu hep uç kısımlarda severim. Öyle daha güzel duruyor. İpek kirpik yaptırdığımda komplesine yaptılar. O yüzden ben çok sevmemiştim. Yani çok bana yoğun gelmişti. Bir de ben kirpikleri kestim. Bana bir kirpik taktılar. Gözümü bir açtım. Böyle tepeye çıktı şey. İçeride bir arı dolaşıyor. Fakat o arı sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Sinir etti beni sabahtan beri. Yavrucakçık. Bir şey söyleyeyim mi? Şu en son taktığım var. Onu çıkartıyorum arkadaşlar. Tekrar dibe takacağım. Onda bir sıkıntı oldu. Yani o bir oturmadı, bir olmadı yani. Biraz önce diğerine çok güzel yaptım pıt diye. Bunu yapamıyorum. Aa, yaptım. Vallahi yaptım. Şimdi bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat şunun biraz araları boşluk kaldı. Vallahi ben bodoslama yaptım. Kaçar tane taktım da bilmiyorum ama sanırım 6-7 bir tarafa, 6-7 bir tarafa taktım. Şunun arası boşluk kaldı. Şuraya bir tane daha oturtturalım.
Hı. Aynen. Tamamdır. Aslında şu kirpik taramak için şeyler oluyor ya. Eski rimel kutusu falan kalmış olsaydı rimelim, onu böyle alıp fırçasını yıkayıp şey yapardım. Şunları böyle ayırmak lazım. O yüzden şununla ayırıyorum. Parmakla ayırabiliyorum anca. Bence şu an yeterli gibi ya. Aynen. Evet, işte bu kadar. <laughs> Bence şu an yeterli. Güzel oldu ya. Aa, vallahi şu an bakıyorum da. Beğendim. Fena değil. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın bakalım. Yukarı bakıyorum. Aşağı bakıyorum. Buradan bakıyorum. Bir de bu taraftan bakıyorum. <laughs> Aynen bu kadar ya. Ay, ben çok memnun kaldım. Çok da hoşuma gitti. Güzel de oldu. Hatta dur kızlar, birazcık daha yakınlaştırayım size. Şöyle. Bence hiç belli olmuyor. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. <laughs> Neyse vallahi bunu da hallettiğimize göre artık saç boyuyoruz. Saç kesebiliyoruz. BB Glow kalıcı fondöten yapıyoruz. Dermapen yapıyoruz. Kirpik yapıyoruz. Dudak bilmem ne bilmem ne. Vallahi artık böyle güzellik salonuymuş bilmem neymiş. Çok önemli şeyler olmadıkça yaptırmamıza hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Her şey elimizden gelir, yeter ki bizim istememiz gerekiyor. Bir de zaten bu dönemlerde azıcık bütçemiz sıkıntılı oluyordur eminim. Korona dönemi atlattık. Ülkemiz zor dönemler geçirdi. Dolayısıyla da ben de işimi kaybettim, şu an çalışmıyorum falan derken her şeye böyle bir sürü para harcayacak durumda değiliz açıkçası. Dolayısıyla da ben de kendi kendime işimi hep görmüşümdür. Manikürüme kadar kendim yaparım. Pedikürüme kadar kendim yaparım. Zaten sevmem, hoşuma gitmez başkasının elim ayağımı dokunması. O yüzden her şeyi kendim yapıyorum. Sıkıntı etmeyin kendinize. Yaparsınız diyorum. Size de gaz veriyorum böyle. Yapın her şeyinizi kendiniz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Umarım bu ipek kirpik videomu beğenmişsinizdir. İpek kirpik olarak koyacağım. Fakat bu ipek kirpik değil. Normal bildiğimiz, aldığımız bizim dışarıdan plastik tekli kirpik. İpek kirpik de alabilirsiniz. Bu arada ipek kirpik yapıştırıcıları da var. Ben öncesinde böyle bir şey deneyip sonradan ipek kirpik alıp aslında yapmak istedim.
Sonuçta gözüme kaçırırım falan bir şey olur. Onun sıvısı daha riskli. Denemek istedim açıkçası. Çok da güzel oldu. Çok da memnun kaldım ben. Şimdi anneme de yapmayı düşünüyorum. Ya anneciğime de yapayım böyle bir şey. Onun da mutlaka fotoğraflarını falan eklerim. Beni Instagram'dan da takip edin. Sormak istediğiniz sorular varsa onları seve seve cevaplıyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyle alakalı bana yazabilirsiniz. Instagram hesabımı da şu tarafta zaten koymuştum. Oradan bulabilirsiniz beni. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bana aklınıza takılabilecek her şeyle alakalı yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kirpik yapıştırıcısını nereden aldığımın linkini aşağıya bırakırım. Almak isterseniz siz de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İlla benim gibi yapmanıza gerek yok. Full de takabilirsiniz. Tek tek de takabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, beğendiğiniz şekilde yapmanız dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Kocaman da öptüm. Bir sonraki videoda görüşürüz.